Çok mu verdi abi emekliye?
Ya çok tabii, az mı ya? Az mı ver? İki seferde yüzde, yılbaşında yüzde yirmi beş verdi. Temmuz'da yüzde kırk iki verdi. Ne yaptı? altmış yedi, yüzde altmış yedi zam verdi. Daha ne versin?
Enflasyonla dengeledi mi abi?
Ha, evet, aynen öyle. Enflasyon da tam dengeledi yani hiç hiç.
O zaman emekli refah içinde. Sıkıntısı yok.
ya Ben refah içinde demiyorum. Ben refah içinde demiyorum. Sıkıntı her yerde var. Yürü yürü, geberik tası sende. Gebermeye çalışıyor, kalkmış. Surata bak aman kodumun ibnesinde, surata bak. Geber.
Türkiye'de en iyi parti hangi parti? Ha?
Ne dedi? Ben anlayamadım yani.
AK Parti bir numara diyor beyefendi.
AK Parti sonda, seçim geliyor. Bak ne olacak? Gümbür gümbür iniyor mu aşağı, inmiyor mu?
Sen kusura bakma.
Az kaldı. Bekle.
Sen kusura bakma. sen beklersin.
Hadi canım, Hadi hadi.
Ulan sen Posofu biliyor musun?
geç ol.
Posofu.
Ağzını yüzünü sikerim ha.
Yan...
Susacaksın.
Sen konuşma.
Konuşun hanımefendi, buyurun. Sen bir saniye.
Bakın Almanya, Almanya Türkiye kıskanıyor diye bir şey yok. Bakın ülkemize bakın. Millet geçinemiyor, geçinemiyor. Sıkıntı var, dert var, herkesin derdi var. Herkes aç. Tamam mı?
Yalan söylüyor.
Ne yalan söylüyor be?
Ya arkadaşım,
Bütün Türkiye ağlıyor be, Türkiye ağlıyor.
Hayır. Yorumu yanlış yapıyor.
on milyon, bir ekmek beş milyon.
Türkiye ağlıyor kardeşim. Bakın biz eurolarla geliyoruz buraya, tamam mı? Euromuzu bozduruyoruz. İyi güzel, bizim için güllük gülistanlık. Ama ben bu halkıma acıyorum. Ben bu halkıma üzülüyorum. Ben gidiyorum bankadan, tamam mı, Türk parası üç bin dört bin çekiyorum. İki günde o para sıfır. Ama burada bir vatandaş kaç para kazanıyor? Askeri ücret beş bin altı yüz.
Hanımefendiye C H P'li dedi. Kesin C H P'li dedi.
Elhamdülillah Atatürk çocuğuyum. Var mı bir diyeceğim? Aha bak, Atatürk çocuğuyum. Bu memleketi de Atatürk'e borçluyuz. Zihniyeti bozuk insanlar. Kendinize gelin. Aklınızı başına çalın.
Zihniyeti bozuk insanlar derken sen Atatürk çocuğusun, biz orospu çocuğu muyuz?
Ya beyefendi.
Öyle laf konuşma. Sen Atatürk çocuğusun. Biz ne yapalım? Biz çiğ çocuğu muyuz? Terbiyeli konuş biraz. Edepli konuş. Sen bak, yaşın geçmiş, başın geçmiş, edepli konuş. Konuşmasını öğrenmesini bil.
Bir aynaya bak.
Sen atıyorum lise öğrencisin, ben o ilkokul mezunuyum. Konuşmasını bil bir kere.
Ben konuşurken lafımı bölmeyeceksin.
Konuşmasını bil. O şekilde konuşma. Eğer laf söyleyeceksin direkt bana söyle. Kameranın karşısında.
Ben söylemiyorum, ben ortaya
Sen ne? Bunlar Atatürk çocuğuymuş. Ya biz çiğ çocuğu muyuz?
Ben ortaya konuşuyorum. Sana
Sen önce edepli ol. Edepli konuşmasını öğren. Öyle terbiyesiz olur mu?
Obeziteye bak, obezite. Aç var, fakir var, gariban var. Nerede var gariban? Nerede fakir var? Şurada bak, yüz elli kilosun, ben yüz kiloyum.
Abi ben tokum da herkes tok.
Obezite. Herkes tok tabii. Aç olan kim? Yok, adım Emin değil, adım Bekir.
Hayır, soruyorum sana yani.
Adı Emin. evet, evet, Tabii buyurun, Buyurun, buyurun.
Söylediklerinden emin misin? Sözlerin arkasında mısın?
Buyurun şuraya bir bakın ya, her taraf alışveriş dolu.
Buralara bakalım. Şimdi vatandaş, örnek veriyorum.
Bak nereye bakacaksın? He?
Fakir olan vatandaş, kötü olan vatandaş evinde oturuyor mesela.
Ben kim kötü?
Ondan haberimiz var mı?
Ya ikinci el araba bulamıyorsun. Sıfır araba bulamıyorsun. Eyvallah abi. E bulamıyorsun. He, kiralık ev bulamıyorsun. Manavlar dolu, bakkallar dolu, her taraf dolu.
Suriyelileri doldurduğumuz için ev bulamıyoruz.
İyi, daha iyi, iyi.
Daha mı iyi? Benim vatandaşım ucuz oturacağına.
Sen biliyorsun, sen, sen daha dünyada yokken biz hepsini gördük. Bulgarı doldu, Selanik hepsi doldu.
Siz sizin dünyada gördünüz abi, bu hale getirdiniz.
Evet, e, iyi işte, daha ne istiyorsunuz?
Evet, daha ne istiyoruz değil mi? Doğru.
Daha ne istiyorsunuz Allah'tan bak. Bak yüz elli kiloya çıkmışsın.
Ekmeği on liraya alırsınız inşallah abi.
on lira ol, keşke ekmek, ek, ekmek yüz lira olsun da yüz elli kilo olma.
Ben, ben benlik değil ki. Benlik değil ki. Ben diyorum ki aç olan vatandaşın, aç olan vatandaşın sesi duyuyoruz.
Biraz zayıflan. Ye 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 ye. Ondan sonra fakirlik var, iş yok.
Ben fakirim demedim ki.
Ya ne dedin?
Fakirlerin hakkını savunuyorum.
Kim savunuyor? Ya sana ne elin fakirinden?
Ben savunuyorum. Sana ne?
Kendi kendini savunsun adam.
Doğru, sizin dininizde ona emrediyor değil mi?
Ne dini ya?
Sana ne diyor?
Ne dini? Hangi din?
Fakirlerden sana ne diyor değil mi?
Hangi din?
Senin dinin.
Senin dinin ne?
Senin dinin, ya sen benim dinimi sorgulama.
Zaman dinden bahs yok.
Ben sana diyorum ki dinin emrettiği komşunun açken tok yatma diyor sana değil mi?
Ben de seni sorgulama. Ne? Ha ben de diyorum ki sana, sen onu biliyorsun da gusülün farzı kaç, onu söyle bakayım bana.
Komşunu gözetiyor musun sen? Gusülün farzını ne yapacaksın abi sen? Sen bana onu söyle.
He? E, o sen bana onu söyle bakayım.
Gusülün farzıyla vatandaşın hakkını savunmanın ne alakası?
Ya alakan yok din. Ya dinle imanla alakan yok, çıkmışsın dincilik yapıyorsun.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol. Çok sağ ol. Sen de propaganda yapıyorsun.
Hadi bu. O bak ne diyorsun? Şuraya bak, yüz elli kilonun aşağı adam var.
Abi senin benim kilomdan sana ne ya?
Demek ki yeniyor, yeniyor. Yalan konuşmayın. İnsanlar da şeye düşürmeyin.
Teşekkür ederim abi.
Ha, soruyorsun dinden bahsediyorsun.
Kendine iyi bak. Bunlar ölmeden biz kurtulamayacağız, belli oldu.
Evlenmeden cinsellik olur mu?
Yok.
Siz hiç cinsel ilişkide bulunmadınız mı evlenmeden?
Bulundum.
Ee, peki niçin hayır diyorsunuz?
Erkek.
Erkeklerin hakkı var da kadınların yok mu?
Yok.
Niçin?
Vallahi öyle, kadınlar çok tehlikeli.
Tehlikeli derken?
İşte tehlikeli dedi işte. Başkan geldi, İlhan'a ver. Gel buraya İlhan.
Yani siz diyorsunuz ki erkekler evlenmeden önce istediği gibi yaşayabilir fakat kadınların hisleri umurumda değildir, kadınlar yaşayamaz, öyle mi?
Aynen.
Hayatınızda başarılar diliyorum. Aleyna Nur T V'de yayınlanacak, izleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.